Ee, iki bin on iki yılında adamda göz kuruluğu oluşmuş.
Göz kuruluğu ve hırıltı. İşte şimdi düğüm çözülüyor.
Nörolojik bir sorun olabilir.
Saman nezlesi olursan göz damlası kullanırsın. Nöroloğa gitmezsin.
Göz kuruluğu otonom sistem sorununu işaret edebilir. Tahtaya yazalım diyorum.
Peki öksürük ya da çapak? Bunları da yazalım mı hocam?
Ha, ne istiyorsunuz anlamadım ya. Gidip adamın birinin tendonunu uzatacağım ama bunu yapmayı tercih ederim. Bak, burada yazmış hastanın baş ağrıları artınca doktorlar kafasına bakmışlar ve tümör bulmuşlar.
Senin boş vaktin çok galiba.
Belki de öğrenmeyi seviyorumdur. Olamaz mı?
Neyi öğrenmeyi seviyorsun? Tanı konmuş vakaları didikleyip yeni hastalıklar uydurmayı mı? Şu an Ateş Hoca'nın bize yaptığı tam olarak bu.
Zeynep'ciğim rahat ol. İleride nezlesini ve gribini iyileştirdiğin için birçok hasta gelip sana gönülden teşekkür edecek.
E ne güzel işte, ne var bunda? Suç mu bunu istemek?
Değil ama benim burada olma sebebim de bu değil. Bu ekipte olma sebebim Hekimoğlu'ndan bir şeyler öğrenmek, kendime bir şeyler katmak.
Kendine eziyet etmeyi iyi öğretmiş sana.
Ee, bence de göz kuruluğunu yazmalıyız.
Sekiz yıl, iki yüz on dört semptom. Ee, birçoğu tekrarlamış, en ilgili olanları yazdık.
Örüntü var mı?
Ee, ateş ve sık idrara çıkması prostat iltihabı anlamına gelebilir.
Ya da idrar yolu enfeksiyonu.
Lökositleri normalmiş, enfeksiyon olamaz.
Ateş, ağrı, sık idrara çıkma. Böbrek sorunu olabilir diye düşünüyorum.
Güzel, güzel.
Böbrek sorunu olamaz çünkü üre ve kreatinin değerleri normalmiş.
Böbrekten bahsetmiyorum, ağrıdan bahsediyorum. Karın ağrısı artı diğer şeyler ne anlama gelir? Pankreasta kist olduğu anlamına gelebilir.
Süper. O kadar şey arasından adamın yaşamadığı tek semptomu bulmayı başardınız hocam. Karın ağrısı.
Evet. Bu ne? Ne yazıyor burada? İlk semptomumuz ne? Hırıltı.
Hırıltı karın ağrısının tipik bir belirtisi değildir.
Ha ne olması gerekiyor? Şey mi olması gerekiyor? Diyaframın kasılması, ses tellerinin titremesi, adamın ağzından karnım ağrıyor diye bir ses mi çıkması gerekiyor?
Bütün bunları yazmamız aralarında bir bağ olduğu anlamına gelmez ama.
Hastalıkların kuluçka dönemleri vardır. Endoskopik ultrason yapın.
Endoskopi olmaz. Boğazındaki kaslar erimiş. İşlem sırasında ölür.
Ben mi kaçırdım, adam öldü de gömülmeyi mi bekliyor?
Sizin kadar olamasak da biz de arada acımasız olabiliyoruz hocam.
Adamın ağzından salyalar akmıyor. Lokmaları güp diye karnına indiriyor. Boynunu dik tutabiliyor. Yutkunabiliyor. Boynunda bir sorun yok. Endoskopiyi kaldırır boynu. Yapın endoskopiyi. Zeynocan. He, hadi. Şu karısından izni koparıver bir koşu gidip. Hadi güzel becerirsin sen bu işleri hadi. Kırma be hocanı, bak başıma neler geldi benim.
Şimdi sizden bunu yutmanızı isteyeceğim. Kusura bakmayın. Alt özofagus sfinkterini geçip midenin atriumuna geliyorum. İşte pankreasın kuyruğu.
Temiz görünüyor.
Mediale geçiyorum. Pankreasın gövde kısmı ve baş kısmı da temiz görünüyor. Mehmet Ali. Sıkıştı, çıkaramıyorum.
Çıkar, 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 çıkar.
Hasta boğuluyor.
Ares geçiriyor.
Çabuk, çabuk, çabuk. Trakeostomi açıyorum. Hocam endoskopi çok iyi fikirdi gerçekten. Adam neredeyse ölüyordu.
Ah. En azından bari pankreasa bakabilseydiniz. Baktınız mı?
Temizdi.
Yani adamı taburcu edebiliriz.
Taburcu. Adam neredeyse ölüyordu. Zeyno, nereye taburcu ediyoruz adamı?
Adamın boğulabileceğini söylemiştik ve adam boğuldu.
E adamın birinin boğazına zaten alet sokarsanız ölür ve kasılır ki öyle oldu. Aleti çıkarmamız yarım saat sürdü.
İyi de adamın boğazı uyuşturulmuştu. Yani beyninin bir şey yapmaması için sinyal göndermesi gerekiyordu. Ya tümör, ya bir çeşit nörolojik dejenerasyon veya vaskülit. Bir...
Hocam yeter artık, tamam. Resmen bu durumdan keyif alıyorsunuz.
İlginç buluyorum.
Eğer haklı olsaydınız evet ilginç olabilirdi ama haklı değilseniz şu an adama resmen işkence yapıyoruz.
Adamın boğazından gerçekten yarım saatte mi çıkarttınız aleti?
Hocam.
Spazm değil. Adamın boğazı düğümlendi.
Beynin vücuttaki tüm kaslara kasılıp gevşemeleri için aynı anda sinyal göndermesi gerekir. Ama bu kas sadece kasılıyordu. Yani sinyal gereken yere ulaşmadı. Kasların senkronizasyonu bozuldu.
Adamın beyninde sinyalleri engelleyecek lezyon saptanmadı.
Tek bir bağlantı bile aksasa yeter.
Evet ama tek bir kanıtınız bile yok bu aksamaya dair.
Beyin zarındaki mikrotümörler ani boğulmalara neden olabilir.
Beyin zarına mı bakmak istiyorsunuz? Sadece vereceğimiz kontrast...
Adama beyin kanaması geçireceksiniz.
Bir şey olmayacak, merak etmeyin.
Tabii beyin kanaması yeterince ilginç değil. O zaman gidin eşinden bu kez izni siz alın.
Beynin etrafında koruyucu zarlar var. Bu zarlarda oluşan mikrotümörler de...
Yani kanser geri geldi, öyle mi?
Hayır hayır endişelenmeyin, öyle bir şey söylemiyorum.
Hocam.
Eğer bu bir tümörse yeni bir tümör demektir.
Yani daha çok ameliyat, daha çok radyoloji.
Bu kadar kötü düşünmeyin. Belki düzeltebileceğimiz bir şey çıkabilir. Beyin fonksiyonlarının bazılarını geri kazanabilir.
İyileşme ihtimali mi var?
Ne yazık ki Ayla Hanım yok.
Yani az da olsa bir iletişim kurabilseniz ne güzel olurdu değil mi eşinizle? Kim bilir belki sizin de yardımınızla böyle bir şey mümkün olabilir.
Ne diyorsunuz Ateş Bey? Bize dünyaları vermiş olursunuz.
Evet, ama bu yapacağımız test çok riskli. Eşiniz ölebilir.
Zaten ölüden farkı yok ki. Yeniden Ersin'le konuşabilmek, yıllar sonra sesini duyabilmek. Bir nebze olsun acılarını da dindireceksiniz. Bu riski göze alıyorum.
Affedersiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.